Merhaba, ben kulak burun boğaz uzmanı Doktor Banu Beğen. Batı Anadolu Central Hospital'da çalışmaktayım. Bugün size burun estetiği ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Burun estetiği diğer adıyla septorinoplasti hem burun şeklinin düzeltilmesi hem de burun fonksiyonlarının yerine getirilmesi amacıyla yapılan cerrahi bir operasyondur. Biz bu ameliyatı on sekiz yaş ve üstüne e, yapmaktayız. Özellikle kadınlarda on sekiz yaş, erkeklerde yirmi iki yaş sonrasına bırakmaktayız. Bunun sebebi de burun kemiklerinin ve kıkırdaklarının e, tam olarak gelişimini tamamlaması bu yaşlarda. E, bu ameliyat genel anesteziyle yapılmakta ve kişiye en uygun burun e, sağlanmaktadır. Burun yapısı sağlanmaktadır. Hem fonksiyonları olsun hem e, yüze en çok yakışan burnu elde etmeye çalışmaktayız. Bu da altın orana bakarak karar veriyoruz. Hesaplamalarımızı yapıyoruz. Buna dayanarak ameliyatımızı planlıyoruz. Ameliyat süremiz yaklaşık bir buçuk iki saat sürmektedir. Hem burun dış yapısını hem de iç yapısını düzeltiyoruz. İki şekilde yapabiliyoruz. Hem kapalı teknikle hem de açık teknikle yapabiliyoruz ameliyatımızda. O da e, yapacağımız burnun e, yapısına bağlı olarak değişmektedir. E, burun sor-, ameliyat sonrası e, burun içerisindeki tamponlar hep merak edilen bir konudur. E, yaklaşık bir gün sonra alıyoruz tamponlarımızı ve silikon tamponlar kullanıyoruz. Kesinlikle ağrı acı olmuyor. Eski tekniklere göre yaptığımız ameliyatlar e, daha konforlu geçmektedir. Hem ameliyat e, aletlerimizin yenilenmesi, daha minimalist çalışmamız ameliyat sonrası komplikasyonları oldukça azaltmaktadır. Yani ameliyat sonrası burnun, burnumuzdaki şişlikler, ödemler, e, morarmalar daha az olmaktadır. E, yaklaşık on gün sonra burun üzerimizdeki alçı bandajları alıyoruz ve e, hastalarımız normal hayatlarına dönebiliyorlar. E, kişiden kişiye değişmekle beraber burnun üzerinde, burun yapısının e, ve ameliyatın şekline göre de değişmekle beraber yaklaşık bir ay ile altı ay arasında burun tam olarak oturmaktadır. E, biz de kontrollerimizi düzenli olarak yapıyoruz. E, İkinci bir ameliyata karar vermek için bu nedenle yaklaşık altı ay beklememiz gerekmektedir. Bizim amaçladığımız nokta burnumuzu güzel yapmakla beraber, estetik yapmakla beraber aynı zamanda fonksiyonel bir buruna sahip olmak, nefes alan bir buruna sahip olmaktır. Teşekkür ederim.